Dalgalı Matematik kanalından herkese merhaba. Türk Eğitim Sen Genel Başkanı Talip Geylan yaptığı açıklamada öğretmen atama takvimi açıklanmalı. İlk etapta altmış bin öğretmen atanmalıdır dedi. Hemen açıklamanın detaylarına bakalım. Türk Eğitim Sen Genel Başkanı Talip Geylan'ın Şubat ayında atama takvimi açıklanmalı. İlk etapta altmış bin atama yapılmalıdır. Şubat ayında atama takviminin açıklanmasını da isteyen Geylan, altmış bin öğretmen atamasını talep etti. Geylan şunları kaydetti. Geride bıraktığımız eğitim öğretim yılında seksen bir ilde seksen bin beş yüz seksen üç ücretli öğretmen çalıştırıldı. yüz kırk dört bin norm açığı var. Bunun yanı sıra geçen yıl emekli olan öğretmen sayısı salgından dolayı önceki yıllara göre daha fazla. Hal böyleyken yirmi bin, otuz bin atama hiçbir derde deva olmaz. Bu görüşlerimi Sayın Bakan Selçuk'la da paylaştım. Şubat ayı itibariyle mutlaka atama sayısı ve takvimi açıklanmalıdır. İlk etapta altmış bin atama yapılacağı duyurulmalıdır. Açıklamalarını yaptı. Türkiye Eğitim Sen Genel Başkanı Talip Geylan, Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk'a bu taleplerini iletti. Zaten kamuoyunda da bu altmış bin öğretmen atamasına karşı bir ilgi ve bir istek var. İnşallah karar alınma sürecinde bunlar çok etkili olur ve takvim açık, açıklanır ve takvim sonucunda inşallah altmış bin öğretmen atama duyurusu açıklanmış olur. Bunu ümit edelim. Böyle olsun inşallah. Sizler de son dakika haberlerine Dalgalı Matematik kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.